Ben de diyorum nereden çıkaracağım? Şimdi hatırladım. Sen o sitaresin. My Rose pavyondaki.
Şey, ne dediğinizi anlamıyorum. Başkasıyla karıştırdınız herhalde.
Ya eminim. Görüntü cam gibi geldi gözümün önüne.
Yo yo, inanın ben sizi hiç görmedim.
İmkansız. Hatta böyle yüz yüze konuştuk hem de. Çalıştığım şirkete gelmişti.
E, insan insana benzer diye boş yere dememişler değil mi?
Ya bırak. Bırak şimdi. Bu evde ne işin var senin ha? Tırsıyorsun değil mi? Bir duyan olacak diye ödün kopuyor. Çünkü gerçekte senin kim olduğunu kimse bilmiyor.
Bakın ben...
Bir dakika ya. Bir dakika. Sen o hemşire yalanını niye uydurdun ha? Ne istiyorsun bu insanlardan? Ha? Maksadın ne?
Ben kimseden bir şey istemiyorum. Bunu da nereden çıkarttınız? Uzatmayın artık ne olur.
Niye yalan söyledin ha? Niye yalan söyledin?
Baba hoş geldin. E baba gelsene içeri, dışarıda kaldın. Telefonu da veririm. Gelmişken bir çay da içersin. E hadi gel, gel.
Olur, olur.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Buyurun.
Aa, baba, unutmadan vereyim Tülay ablanın telefonunu.
Sağ ol kızım ya, sağ ol.
Niye zahmet ettiniz buraya kadar? Ee, Selim bir ara uğrar, getirir de.
Ya, yok canım ya, olur böyle şey. Çocuğun işi zaten başından aşkın. En fena mı oldu? Sizi bir daha görmüş oldum işte.
Orası öyle tabii. Her zaman bekleriz. Buyurun.
Sağ olun, sağ olun.
Dün akşam da ne güzel oldu öyle. Bütün aile hep beraber.
Ya ya, evet.
Elif'le İnci de çok sevindi.
Hem de nasıl? Güzel bir vakit geçirdik işte. Daha sık gelin Veysel Bey.
Gel geliriz tabii canım inşallah, inşallah.
Ee, kızım sen bir çay koy da hep birlikte içelim.
Tabii tabii.
Şey, ben hallederim.
Peki.
Ee, Zeynep, e, sizin bu misafiriniz...
Sitare Hanım.
Ha, o Selim'in bir arkadaşı filandı galiba.
Ee, müşterisi aslında. Yani dün de anlattık ya, biraz zor durumda.
Hoş geldin baba.
Vay damat.
Nasılsın görüşmeli?
E, iyiyim ya, iyiyim. Senden ne haber?
İyi, var, var işte olduğu gibi.
İyi.
Oh. Ee, ne konuşuyordunuz? Böldüm ben.
Ha evet, e, anlatıyorduk, yarım kaldı. Kızcağız çok zor vaziyette. Hemşire ama işine bile gidip gelemiyormuş. Bahtsız kızmış. Belalı bir kocaya da düşmüş. Boşanmışlar fakat peşini bırakmıyormuş.
Ha, vah vah. Çok bahtsızmış gerçekten.
Kızcağız ne zamandır hapis oldu burada. Yazık günah, üzülüyorum. Ne de olsa insanın kendi yuvası. Düzeni bir başka.